Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım kitap, çekiç, rün ne varsa aklınıza gelebilecek her şeyi harcayıp inşaatçılarımızı çalıştırıp yeni gelen etkinliğimizi üstüne bitireceğiz. Dolu dolu bir video bizleri bekliyor. Hadi bakalım videomuza geçelim. Bu arada dostlarım videonun başındayken çok önemli bir konu hakkında konuşacağım. Gerekirse bu kısmı 2x hızına alıp izleyin ama lütfen izleyin. Şimdi dünkü videoda ufak tefek yanlış anlaşılmalar olmuş. Dilim döndüğünce kendimi ifade etmeye çalışacağım. Çünkü dostlarım bu gelen etkinliği sanki ben getirmişim gibi böyle bir algı var partnerliğimden dolayı. Çünkü partnerliğime çok laf atıldı orada. Şunu en başta söylemem gerekiyor ki arkadaşlar ben Supercell'in maaşı çalışanı değilim. Sigortalı çalışanları değilim. Hiçbir şekilde maaş almıyorum. Bakın Fatih abi de partner, Burak abi de partner, Emre abi de partner. Gidip sorabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ben arkadaşlar 5 yıl 6 yıl boyunca partner olmadım. Adamlarla ben kedi köpek gibi böyle birbirimize giriyorduk. Supercell şirketi iki defa benim kanalımı kapattı. Yani Kemik Tayfa bunu çok net biliyor. Yani belki yakın zamanda izleyenleriniz varsa bilmiyor olabilir. Hani iki kere adamlar benim kanalımı kapattı arkadaşlar. Çünkü partner olduğumdan dolayı sanıyorlar ki Supercell şirketinin her getireceği şeye böyle pof pof poflayacakmışım. Öyle bir şey yok. Yaptıkları bir sürü hatalar var. Biz adamlara bunu söylüyoruz. Evet, belki bu etkinlik beklentileri karşılamamış olabilir ama etkinliğin amacı arkadaşlar cevher kasmak değil. Ve bu etkinliği arkadaşlar 2 gün öncesine kadar ben de bilmiyordum. Detayları bize de paylaşmadılar. Sadece bu Nisan'ın ilk haftası takvim paylaşıldığı zaman bu sezon 2 tane etkinlik gelecek dediler. Bu kadar. Bir tanesi zaten belliydi. Roket balon etkinliği yazıyordu çünkü. Biz de sandık ki ikinci etkinliğin dostlarım yine cevher kasmaya yönelik bir etkinlik olabileceğini düşündük. Yani şahsen ben öyle düşünmedim. Çünkü ben daha doğrusu sandık açmaya yönelik bir şey sanıyordum. Çünkü sandık olayı vardı. Hatta videomda şunu söyledim. Arkadaşlar oyun acaba Clash Royale'e mi dönecek diye. Ve hiçbir şekilde detaylar paylaşılmadan ben de bu hakkında yorum yapmadım. Ta ki dünkü videoya kadar. Ve baktık ki etkinliğin amacı ligdeki gelen ganimet oranını arttırıyor. İnsanlar bir ha moduna girdi. Ama kesinlikle etkinliğin amacı gerçekten çok güzel ve çok ciddi ganimet kastırıyor arkadaşlar. Böyle az buz değil. Hatta dünkü Burak abinin videosunu izlerken ona mesaj attım. Dedim abi sen 7 saldırıda 10 milyon ganimet mi kastın diye. Ben tekrar söylüyorum, etkinliğin amacı gerçekten çok güzel. Çok mükemmel bir etkinlik. Tekrar söylüyorum, lafımın arkasındayım. Ha, ben partnerim diye Supercell'i eleştiremeyeceğim de anlamına gelmiyor. Ben söyleyeyim arkadaşlar, eleştirilecek ilk nokta kesinlikle inşaatçı üstünü ellerini yüzlerine bulaştırdılar. Bunu net söyleyebilirim. İkinci nokta kesinlikle üst üste ekipman çıkartmamaları gerekiyorlardı. Hele hele şampiyon ekipmanlarını üst üste çıkarttılar. İki tane ekipmanı aynı anda. Bir de sonraki sezonda arkadaşlar etkinlik üzerinden büyük koruyucuya bir tane ekipman getirdiler. 3 tane ekipman oldu. Hangisini yükselteceğiz, hangisini yükseltmeyeceğiz? Ve bu yanlıştı. Bunu biz de belirttik. Biz partner programda sanki söylemiyormuşuz gibi arkadaşlar. Ve bunu biz de onlara belirttik. Yani çok fazla ekipman geliyor, yetişemiyoruz. Kitle bundan memnun değil. Ne yaptı adamlar? Bu sezon hiçbir şekilde ekipman çıkartmadılar fark ederseniz. Hatta bu sezonda ekipmanı da belliydi. Bunu da belirteyim yani. Hatta veyahut da şunu da söylemem gerekiyor. Ben bu partner programına son bir senedir falan kayıt oldum arkadaşlar.
Bu süre zarfında da mı sorun yaşamadım? Yaşadım. Evet. Köy binası 16 gelmeden önce bir paylaşım yapmıştım. Demiştim ki arkadaşlar madalyalarınızı harcamayın. Sadece bu, başka da bir şey yok. Adamlar beni uyardı biliyor musunuz? Bu çok kötü bir şey. Ben hiçbir şekilde güncellemeden haber vermiyorum. Hiçbir şey yapmamışım. Sadece kitleyi böyle bir ufaktan çaktırmak amaçlı. Bakın çaktırtmak amaçlı. Dedim ki buradan çekişleri mekişleri harcamayın. Lazım olur. Hatta bunun aynısını 2 gün önceki videoda da yaptım arkadaşlar. Güncelleme nerede kaldı videosunda. Orada ne yapıyorum? Diyorum ki arkadaşlar hazırlık yapıyorum ben. Yani örnek alabilirsiniz. Yarın gelebilir güncelleme diye. Adam gitmiş o videoma ne boş video yazmış. Adam daha videonun konusunu anlamamış. Yani düşünün olayı. Ben gelip diyemem ki videoda arkadaşlar yarın güncelleme gelecek diye. Bu komple yasak zaten. Ama dolaylı yoldan bunları sizlere aktarabiliyoruz. Ki zaten bunu artık benim stilimi, tarzımı anlayan arkadaşlar fark etti ama yeni yeni izlemeye başlayanlar varsa fark etmemiş olabilir. Biraz fazla konuştum. Özür diliyorum hepinizden. Hadi konumuza geçelim. Zaten uzun bir video çekmeyi planlıyordum dostlarım. İlk başta ne yapacağım? Şurayı bir tamamlamam lazım. Çünkü iki tane kitap gelecek ve bu iki kitapla da artık zaten şuradan bir koruyucu... Bu hesabım değil mi lan? Galiba diğer hesabımda değil mi? Bir dakika şöyle bir bakabilir miyim? Sanki bir hesabımda şampiyon 43 levelde kalmıştı. Bir bakabilir. Aynen bu hesapmış. Bak karıştırdım. O kadar hesap var ki arkadaşlar. Bu diğer hesapta elmasım yok. O yüzden bu hesaptan harcayacağım. Basacağım vallahi elması arkadaşlar. Tabii ilk günkü görev herhangi bir şekilde elmas vermeye gerek yok. Diğerlerini alacağım. Bu süre zarfında ganimeti kasmam lazım. Laboratuvar boşta. Laboratuvarda biliyorsunuz iki tane yeni asker geldi. Abo abo şurada var mı? Burayı toparla. Zaten yedek yıldız bonusumuz da gelecek dostlarım. Peki bir de kitabım var mı? Var ya, olsa mükemmel olacak. Abi hepsi var. Bir savaş kitabı yok. <laughs> Böyle bir şans olamaz. Ama savaş çekicimiz var. İyi eyvallah da. Yani burada var mı? Burada büyük kitabı var. Yokmuş aga. Tamam. ÇEKİÇ bir tane de normal kendimiz basarız. Yapacak bir şey yok. Ama çekici arkadaşlar ben her zaman öyle yapıyorum. Kare iksir çünkü sürekli lazım oluyor. Hayvan barınağına, hero'lara vesaire. Bir de laboratuvara yetiştirmek istemiyorum. O yüzden şurada dostlarım bir tane kendim basıp eğer olursa rünle birlikte arkadaşlar bir tane de buradan büyük kitabını harcayıp bir tane de dostlarım kendimiz basarsak mükemmel olur. En azından iki tane kare iksirli birimi aradan çıkartmış olacağız. İlk görevi tamamladım. Şuradan %10 bonusumu alacağım. Şöyle 98 tamamlayayım. Bu arada arkadaşlar %20'leri de aradan çıkartırsam çok güzel olacak. Yedekteki yıldız bonusu hani bir köy daha üçlersem eğer şuradan direkt 100 puanı alacağız. Tabi zehir büyüsünü de kullan diyor ama şuradaki görevleri de aradan çıkartsam çok tatlı olur. Oha %1500 inşaatçı oranda yıkım elde. Çüş. Bu görevleri bitiririm, en azından %20'leri de almış oluruz. Gerçi aldık değil mi bu hesapta? Yine bak diğer hesapla karıştırdım ha. Çünkü diğer hesapta da %20'leri almamıştım. Bu arada kare iksir ürünü var. Ekstra ne yapabilirim o ürünlerle de o düşünüyorum. Başka bir şey var mı? Altın iksir ürünlerimiz var. Yedekte var mı peki? Yedekte de varmış. Abo abo, o zaman depoları bir kere çalıştırayım. Bu arada biliyorsunuz ki dostlarım buradan klan kalesine, hayvan barınağına level geldi. X'de iksirle basılıyor. Tabii ben burada önceliğimi savunma binalarında vermek istiyorum. Yani burada bir monolitimiz var. Hatta monoliti direkt yapıştırayım arkadaşlar çekişte. Hiç beklemeyelim burada. Çünkü kare iksirli bir birlik bina. O yüzden direkt beklemeyeceğim. Buradan basacağım. Zaten seken toptur, okçu kulelerimdir vesaire. Bu diğer ağır savunmalarım bitmiş. Burada 17.6 milyon. Ne kadar ganimet var? 900 de buradan aldık. Yaklaşık 15.2 milyonumuz var. Şöyle birazcık daha toparlayalım. <laughs> 15.5 oldu. Birkaç saldırıya orası da bitecek. Şöyle isteğimizi yollayalım. Ve buradan dostlarım sadece barbar saldırısı yapmak istiyorum bir yandan ama bir yandan da normal saldırıdan sapmak istemiyorum. Ne yapsam ne yapsam diye düşünmüyor da değilim. Devam ya bordodan aga. Şöyle barbarımızı normal basalım. Evet, ikinci görevimiz de bitmiş oldu. Şöyle hızlıca ne yapacağım? Bir %10 da alacağım ve 98'i bayıyorum arkadaşlar. Fazladan mağazadan alacağım 500 elmas karşındaki kahraman kitabını buraya feda edeceğiz. Ganimet uğruna. Bir de 900 daha geldi. Basabiliyor muyum bir şeyler? Ya buradan sanki klan kalesine basacağım gibi geliyor ya arkadaşlar. Evet. Buradan basayım. Bu aradan çıksın. Yanlış yaptım. Bir dakika. Bunlar RÜN kullanacağız değil mi mecbur? Aga ya. Neyse tamam, rünü kullanalım. Laboratuvar çalıştıracağız yine her türlü ama orasını unuttuk be. Neyse şuradan ne yapacağız? Mecbur arkadaşlar. KİTAP basacağım, ÇEKİÇ basacağımı söylemiştim buradaki buz golemine. Mecbur çünkü kare iksirli birlikler çekiçle basılması <laughs> daha sağlıklı. Nedeni yok, yazılı olmayan bir kural. Büyük kitabını da buraya harcayacağım ama şimdi kare iksir ürünü ne kadar istiyor bizden? 280 bin, bizde de 180 bin var. Hiç yetmiyor. Düşünüyorum şuradan bir 10 tanesini ücretsiz alalım. Bunları alacağım kesin. Bir de bunları da alacağım kesin. Ne kaldı? Hiçbir şey. Bir tane daha şuradan bunu alsam. Yani fena değil. 212 bin oldu. Mecbur ganimeti kasacağız. Yapacak bir şey yok. Dostlarım diğer saldırıyı da bitirdim. 270 bin bonus vermeye başladı. Gayet güzel. Şuradan hemen %15'leri de alalım ve sıradaki bonus kademesini açalım. Bu arada galiba artık kartalı basabiliyorum. Aynen. Şöyle direkt kartal topunu basacağım. Ama şöyle bir şey var. Bitireceğim çünkü zaten hali hazırda dostlarım burada da bir tane de inşaatçı kitabı gelecek. Yedekte de bir tane inşaatçı kitabım var. O yüzden direkt bunu basıyorum ve kartalı da aradan çıkartmış olacağım. Ne kadar istiyordu tekrardan? Bir bakayım. 280 bin, 60 bin daha lazım. Hızlı hızlı kasarız dostlarım. Hiç problem değil. Bu arada dostlarım diğer saldırıya geçmeden önce şöyle bir şey daha yapmak istiyorum. Altın rünümü kullanacağım. Çünkü hazır şöyle saldırılara geçeceğim. Çünkü iksir rününü kullanmamamın sebebi birkaç tane duvar basmak istiyorum en azından. Kara iksirin birikene kadar. Altında ise bir tane daha bina basayım. Şöyle mesela ne basılabilir? İnşaatçı kulübesi basılabilir. Bakayım diğer bir şey kalmış mı? Sadece bombalar kalmış. Tamam. İnşaatçı kulübemi basıyorum, 16 milyon. Tamamdır. Bundan sonrasında duvar basmayacağım. Bekleteceğim çünkü kara iksir ne zaman 260 bin, 280 bin miydi? Yine bak <laughs> 280 binmiş. 280 bin kara iksir olana kadar ben bekleteceğim. Bakacağım belki bir ihtimal, sonuçta her saldırıda 1 milyon kasıyorum. Buradan bir inşaatçı binası daha basabilirim 16 milyona. Neden olmasın? O yüzden bekleteceğiz elimizde. Ganimetimizi. Güzel çıktı. 800 bin, 1 milyon çıkar. Buradan dal gitsin. Neredeyse 2 dakika gibi bir sürem var ve ben saldırıyı 1 dakika gibi bir kısa sürede bitirdim arkadaşlar. <laughs> Abi bu orduya bayılıyorum ya. Gerçekten bu ordu şahane. Hala eskimeyecek bir ordudur. Bu arada abi böyle ufak ufak da şeyde bitiriyoruz ha. Şuradaki yukarıdaki diğer etkinlik. O kadar etkinlik geliyor ki. Şurada 1, 2, 3. 3 tane de almış olduk. Bir ihtimal alabilir miyiz ya? Sanmıyorum ama bir yandan da canım şey almak istiyor arkadaşlar. Yani ışıltılı cevher almak istiyor şu aşağıdakinden. Bakacağım bir hepsini bitireyim. Acelesi yok o etkinliğinde. Şuradan da bir kahraman kitabı gelmiş. Ona da Bakacağız. Bir şeylere basarız. Bu arada 4. kademeyi de bitirdik. %15'i alalım ve tekrardan bir 98 elması bayacağım. Son 2 kademe kaldı. Son kademe için elmas basmayı düşünmüyorum. En azından şu 2 kademeyi de alayım. %50 de oradan gelecek sonuçta. Dostlarım bir ganimet kasmışım. Bakın az önce 7 milyondu, 9.4 milyon oldu. Mükemmel, tıkırında işliyor valla. Ya bir şey söyleyeceğim. Şu Şampiyon Ligi'ndeki ganimet oranları bir tek bana mı iyi geliyor yoksa gerçekten Şampiyon Ligi'nde güzel ganimetler mi var? Gerçekten muazzam doyurucu ganimetler geliyor. Bu arada iki görevi daha bitirmiş oldum ve sona gelmiş olduk. İnşaatçı kitabını alalım. Kahraman kitabını alamıyorum. Üçüncü kahraman kitabı. Abi ne yapacağız? Peki dost hayvan burayı, hani burayı doyurabilecek miyim? Yani biraz zor gibi be. Bir 600 bin kara iksir lazım yani 600 bin kara iksir. O yüzden şeyimi buradan yana kullanacağım yine. Ya da kullanmasam mı ya? Dur düşünüyorum. 240 bin. 116 bin, 30 bin hiç edemem ya. 30 bin kara iksir. Ama yaparsam da iki tane de yedekte var. Kitaplarımı harcamış olurum. 1, 2, 3 fullemiş olurum. Koca öküzüm. Çok zor bir karar. Ama yapacak bir şey yok. Zor karar ama yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Bir tane de duvar yıkıcı basayım. Sıfırlayayım kara iksirimi. Süper, çünkü duvar yıkıcı lazım olabilir. Gerçi orman binicisi kullanıyorum. <laughs> Niye duvar yıkıcı lazım olsun? <laughs> Ha ben gerçi bu hesapta da binici saldırısına da geçebilirim. La bir iki tane yok muydu? Ana! Ben iki tane var diye biliyordum ya. Neyse. Şöyle bir tane sat değil. Sat değil. Bir dakika, sakin Clash Tuber, sakin. Şöyle 380 bin. Tekrar basıp bitirip tekrar bassam mı yoksa çok zor bir karar. Ne diyorsunuz? Mecbur bunu basacağım arkadaşlar. Bas. Büyük kitabını kullan. Niye? Yani çünkü burada da bir büyük kitabım var arkadaşlar. Her türlü ya elması çevireceğim ya kullanacağım. Kullanmak çok daha mantıklı. O yüzden aldım. Onun dışında iksir altını aldık. Güzel. İksir ürünümüz var. Bir duvar ne kadar istiyordu? 7.2 milyon değil mi? Aynen 7.2 milyona kadar devam edeceğim. Bu süre zarfında iksirimi kasmaya devam edeceğim. En azından bir 7.2 milyon olursa benim için çok sağlıklı olacak. Şöyle bakabilir miyim? Ne var? Birer tane çekiç alabiliyorum. Şunlardan alayım. Büyük çekici almayacağım. Kahraman çekici de almayacağım. Kahramanlık bir olayım yok. Yani burada sonuçta arkadaşlar bir dost hayvan iksiri var. Gelip de bir tane kitap, bir tane şeyle de fullleyebilirim. Acelesi yok. Yakı da kullanmıyorum. Kullanmadığım bir birlik için gidip de 120 madalya vermek ya da 165 madalya vermek çok da sağlıklı bir karar değil. Şimdi o yüzden buraya geliyorum tekrardan. Buradan Yeti mi Titan mı? Titan sanki ya. Titan basacağım arkadaşlar. Titan'ı şöyle basayım. Bu da aradan çıksın. Gayet güzel. Saldırı yapmaya devam. Şuradan en azından bir duvara katabilecek kadar altının biriksin. İksiri de biriktireyim. Bu arada burayı da bitirdik değil mi? %20'yi de alalım. Ve şunu da son saldırıda aradan çıkartacağım. Bundan sonra artık bu orduyu kullanmayacağım. Full barbar saldırısı arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Agalar evet, kesin kararımı verdim. Burada çok güzel ganimetler gelmeye başlıyor. Son saldırımızı da bitirmiş olduk. Şöyle evet diyelim ve %30'da almış olalım. Dediğim gibi son kısmı artık açmayacağım. O da yarına kendisi otomatikman açılsın. Şimdi bundan sonra dediğim gibi yapacağım saldırılar sadece barbar saldırısı olacak. Halihazırda ordum çıktığı için herhangi bir şekilde bozmayacağım. Şöyle direkt hemen Basalım abicim. Ne var ne yok. Tamam, gayet güzel. 5 dakikaya yeni ordu çıkacak. Bu arada altın bileti tamamen toplamak istiyorum. Engel küreğidir, başkent altındır. Zaten başkent altınların hepsini elması çevireceğim. Çünkü başkentimiz fullendi. Şöyle iksirleri de alalım. Bu arada iksiri almışken galiba fullendik galiba. Şöyle burayı da bir alalım. Burayı da <laughs> alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum. Bakayım 7.9 milyon. Aynen. Şöyle abicim bir tane duvar basacağım. 7.2 milyona ve ardından rünümüzü kullanacağız dostlarım. Rünü kullanmam <laughs> gerekiyor artık. Hop, yanlış yaptım yine. Şöyle rünümüzü fulllemiş olduk. 22.5 milyon. Buradan da şimdi bunu basarsam bitirebilecek miyim? Tekrar bir kontrol edeyim. Tekrar bir kontrol edeyim. Hayır arkadaşlar, hiçbir şekilde bitiremiyorum. Hiçbir şekilde basamıyorum. Ama ve lakin şöyle bir şey yapabiliriz. Böyle bir psikopatlık, her şeyin kitabını kullanabilirim. Ama acelesi var mı sizce arkadaşlar? Siz söyleyin. Bence yok. O yüzden kalsın. Hatta şöyle bir hızlandırmamızı da yapalım. O da kendi kendine sakin sakin bitsin. Şimdi yetimizi de basmış olduk. Şuradan bir tekrar alalım madalyalarımızı. Onun dışında ne yapabilirim? İksirimi onu düşünüyorum. Hayvan barınağı basabilirim. Hayvan barınağı ne kadar sağlıklı olur? Onu düşünüyorum. Tekrardan arkadaşlar bir duvar basıp tekrar rünü kullanıp hayvan barınağını da basabiliriz. Öyle bir avantajımız var. Kesinlikle inşaatçı kulübesini basacağım. Ve ardından dostlarım bitirmeyeceğim ama bir tane çekicim var. Onu ne yapabilirim ya? Ne diyorsunuz? Ne yapalım arkadaşlar? Yani hayvan barınağını direkt basıp arkadaşlar. Ne kadar istiyor, bir dakika bakabilir miyim? Evet, direkt basalım, bence de en mantıklısı bu. Bunu basalım şöyle. Ve şuradan da 180 bin, %34 bin. Tamam, kasarız kasarız, hiç zor değil. Çekicimizi de oraya kullanmış olduk. Onun dışında başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Demirci kısmına gelecek olursak demirci kısmında yani siz olsaydınız ne basardınız? Yani ben biraz eşitliğe eşitliğe gitme taraftarındayım. Şunu şöyle çeksem benim için çok daha sağlıklı olacaktır. Çoğunda levellerini 15. levele kadar çektim. Yüzde dedim garip bir şekilde ama ne alakaysa. Bunu basabilirim iki defa daha ama kullanmıyorum. Onun yerine gelip buradan şifayı fullersem çok daha sağlıklı olacak diye hissediyorum. Aynen şöyle basalım, gayet güzel. Şifa kitabını bastık. Sonsuz büyü kitabını basabilirim, fullleyebilirim. Şöyle bastım. Yok, fullleyemiyormuşum agalar. Haftaya fullenir. Ya şuradaki yıldız cevher birikiyor ama kullanamıyoruz be. Onu fark ettim bak ha. Bu da haftaya fullenir. Onun dışında başka neye basarım, neyi fullerim diye düşünüyorum. Sanırsam dostlarım bir süre birikim yapacağım. Sanırsam bir süre birikim yapacağım. En azından yeni ekipmana kadar. Şimdi bonusun %200'ünü alacağım ya. Şöyle son bir yer kaldı. Oraya da Goblin tek başına halledersin sen. Şimdi bonusun %200'ünü alacağımı söylemiştim. Acaba ne kadar gelecek? Şampiyon 1 liginde. Şampiyon 1'dim yanlış hatırlamıyorsam bu arada. 1 milyon aldık zaten bankodur. Her saldırıdan 1 milyon alıyorum. 501 de 500 bin de buradan geldi. Her saldırı 1,5 milyona evrimleşti yani abicim. Gayet güzel. Şöyle evimize geri dönelim. Yani 2 saldırıda 3 milyon, 4 saldırıda 6 milyonu çok rahat kasıyorum. Şöyle direkt ilk barbar saldırımı yaptım. Buradan da yine 500 bin, 1.2 milyon. Mükemmel. Şöyle tekrar hızlıca diğer saldırıya geçeyim dostlarım. Barbar saldırısının en sevdiğim yanları bu. Seri saldırılara geçebiliyorsun. Şöyle ufak tefek etrafı toparlayabilirsen mesela bu tarz köylerde, bak ölü bir köy veyahut daha böyle modern köylerden daha güzel ganimetler gelebiliyor. Çünkü buradaki toplucular hepsi yeni seviyede. Gerçi son iki attığım Boştu inşaatta oldukları için. Şöyle atalım. Bak şöyle birkaç tane barbar atarsam çok zayiat veririm. O yüzden hiç o topa girmiyorum. 3 tane yolluyorum. Kara iksirimi de almış oluyorum. Şöyle toparla toparla. Şöyle etrafı aldıktan sonra bakalım yüzdeyi nereden toparlayabilirim onu düşünüyorum. Kara iksir deposu solda. O yüzden ne yapacağım? Sonra 3 tane yolluyorum sağ tarafa. Bir tane daha gönderirsem alır mıyız? Alırız. 2 buraya, 2 buraya. Bir tane de şöyle yollayalım yüzdeyi kasabilmek için. Tekrardan bir tane yolladım, mükemmel. Şimdi bu noktaya uzaktan bırakıyorum barbarım, tomruk atarımı. Arkasından barbarı bırakacağım. Kraliçe, koruyucu ve şampiyon. Bitti bu kadar. Şimdi tabii orayı açması gerekiyor. Kralı bırakayım, menzile girecek yoksa top biraz hasar verir. Vermesini istemiyorum. Koruyucuyu bırak. Kraliçeyi bırak. Şampiyonu bırak. 3 tane barbarım var, onu da yollayacağım. Kraliçenin özelliğini kullanacağım. Şifacıları en azından şimdiden çıkartmak istiyorum. Koruyucunun özelliğini de bastık. Kral ölüyordu valla. Onun dışında kralın özelliğini yapıştırsam buradan çok güzel bir verim elde ederiz diye düşünüyorum. Hadi bir tane daha tomruk atar. Çok güzel. Belediyeyi de alırsak var ya mükemmel olacak ama çok zor gibi ya. Sizce arkadaşlar belediye alır mıyız? Şuradan attım da. Çok zor, çok zor. Belediye alamayız gibi ya. Sizce? Bence de alamayız. Hiç zorlamayalım. Depomuzu aldık. Çıkışımızı verebiliriz. Gayet güzel. 1 milyon buradan aldık. Bonusun %194'ünü aldık. Tam 500 bin gelmedi bu sefer. Dostlarım vallahi bugün akıyor ya. Vallahi. <laughs> Nereye? Sabri abi akıyor bugün maşallah. <laughs> Direkt şuradan inşaatçı kulübümü tekrardan yapıştırdım hiç düşünmeden. Şimdi iksirle ne yapacaktık biz? İksirle bir şeyler yapacaktık ama ne yapacağımı hatırlayamadım şu an. Öfkeli jeli de basalım, aradan çıksın. Tamam. Kara iksir, iksir, o bu şu biz siz onlar. İksire inan hatırlayamadım <laughs> şu an ne yapacağımı. Yaşlandık agalar, yaşlandık. Altın ürünü tekrar kullanacağım şöyle. Ama bu arada bir tane inşaatçımı kesinlikle boşta bırakacağım bu süre zarfında. Şöyle altın rününü basalım. Ne kadar ganimetim kalacak? 7 milyon. Bir saldırı daha yapıp o 7.2 milyon bitirip duvar basacağım. Sebebi ise bu arkadaşlar. Duvar basacağım, evet. Bildiğiniz duvar basmak için şöyle en azından şu köşeden devam edeyim de bu süre zarfında bu etkinlikten yararlanmak istiyorum. Bir tane daha saldırı yaparsam yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle 8 milyonu da tamamlamış oldum. 7.2'de yapıştırdık abi, gayet güzel. Rünüm münüm kalmadı değil mi benim bildiğim kadarıyla? Evet. Bir yan köyde bakabilir miyim? Yan köy bakmayalım, vazgeçtim ya. <laughs> Yan köyde çünkü işim yok arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey var mı? Başka bir şey yapmayı unuttum. Yok bildiğim kadarıyla. Kahraman kitabı var. Bu kahraman kitabında gelip kaç gün süresi var bir dakika? 12 gün. Ben 12 günde arkadaşlar şöyle bir şey yaparsam nasıl olur? Yapamıyorum. Çekim dost hayvan iksiri alayım. Ne madalyam var ne dükkanda dost hayvan iksiri var. O yüzden direkt kendi kendine basacağım. 2 gün 8 saat. Elimden geldikçe olmadı. Kitapları arkadaşlar buradaki koca öküze basacağız. Yapacak bir şey yok. Çöpe mi gitsin? Bir de iksir ürünü var ekstra. Onu da almış olduk. Onu da yani şu an için kullanmayı düşünmüyorum. Çok da sağlıklı olmaz. Kullanabilirim aslında ya. Ya da vazgeçtim, yok kullanma. Acelesi yok. Yani ki yarın öbür gün bir etkinlik gelir ya da güncelleme gelir. Ona kullanırız. Çok daha sağlıklı. Ne kadar küçülmüş lan şu gönderme çubuğu. Onu fark ettim. Videomuz bu kadardı. <laughs> Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. <laughs> Çok önde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. <laughs> Bye bye.